Anladım. Tamam, o halde siz bir CV'nizi gönderin. Duruma göre en yakın zamanda bir görüşme ayarlayayım. Peki Kerem Bey, hoşça kalın. Günaydın. Canım.
Tamam.
İyi uyudun mu?
Duydum. Ne güzel şeyler yapmışsın.
Hı, senin için.
Benim telefonunu duydum. Sen yine dava almaya mı başladın?
Ha, o yok. Müvekkille konuşmuyordum.
Kimle?
Kerem Bey, çiftliğin işlerini devredeceğim yönetici adaylarından bir tanesi.
Dila başına onca iş geldi. Hala Barazoğlu çiftliğinin işleriyle mi ilgileniyorsun?
Rıza'cığım, ben sana bir söz verdim.
Hı.
Onu tutmaya çalışıyorum. Uygun bir yönetici bulup çiftliği ona devredeceğim. Başka ne yapabilirim?
Bak, Canan'ın yanında tartışmak istemedim senden ama Dila, o serveti, bütün hisseleri devretmeni rica ediyorum senden.
Rıza'cığım, kime devredeyim? Hı? Eline geçtiği ilk fırsatta malı mülkü harcayacak olan Azer'e mi? Yoksa kendini bile düşünmeyen Sultan'a mı? Ha? Hangisine?
Beni de ilgilendirmez, seni de ilgilendirmez. Barazoğlu'nun mülküyle, servetiyle bizim ne ilgimiz var? Ne yapıyorlarsa yapsınlar, bırak. Ver gitsin, kurtulalım.
Seni ilgilendirmiyor olabilir. Ama ben Seyit Bey'e bir söz verdim. Beni ilgilendiriyor.
Dila, bizim hayatımız nereye kadar senin Seyit Bey'e verdiğin sözlerle devam edecek? Biz ne olacağız? Bizim bir hayatımız var.
Ben hayatımın geri kalanında Seyit Bey'e verdiğim sözü tutmaya devam edeceğim. Onun emanetini korumaya da çalışacağım. Bu konu hakkında daha fazla tartışmak istemiyorum. Lütfen Rıza.
Canım benim. Bizim de bir hayatımız var. Ne olursun bir de bunu düşün, olur mu? Şimdi ben gideyim, sen yalnız kal bir düşün. Bir de biz varız. İkimiz.
Sanki ben düşünmüyorum. Anneciğim Rıza geldi. Sonra konuşuruz olur mu? Tamam söylerim. Onda sana çok selamı var. Bay bay. Annem selam söyledi.
İyi miymiş? İyi miymiş?
İyiymiş, iyiymiş. Rıza, ben sana telefonda olur dedim ama gelmesem daha iyi olacak galiba.
Neden?
Kendimi pek iyi hissetmiyorum ben, tadım yok.
Selçuk benim çocukluk arkadaşımdır. Sohbeti iyidir. Ayrıca sabah olanlardan sonra belki kafamız dağılır. Gelirsen sevinirim.
Sen eğlen, sohbet et, güzel vakit geçir. Çocukluk arkadaşın. Sonuçta ben pek iyi tanımıyorum. Hem ben biraz evde kalıp düşüneyim daha iyi olur.
Ben orada sensiz nasıl eğleneyim Dila?
İlla gel diyorsun.
Hı hı.
İyi. O halde ben gidip üstümü değiştireyim.
Dila.
Çok kalmayız değil mi?
Canım ne kadar istersek otururuz. Yani sıkılırsak kalkarız. Sen bilirsin.
Tamam.
Hoş geldin Rıza.
Hoş bulduk.
Yıllar sonra tekrar seni burada görmek ne kadar güzel.
Seni de.
Hoş geldiniz Dila.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba.
Vay be Selçuk. Şurada oyunlar oynardık. Burada şirin çok tatlı bir taş ev vardı.
Evet. Keşke yıkılmasaydı.
Sizi bekletmedik umarım.
Ne münasebet. Buyurun içeri geçelim. Melike teyzeler de geldi zaten.
Ne oldu?
Selçuk, bize 2 dakika izin verir misin? Hemen geliyoruz.
Elbette. Ben çıkıyorum.
Rıza dönelim.
Dila, annemin burada olduğunu bilmiyordum.
Tamam. Şimdi öğrendik. Dönelim.
Dila, Selçuk benden habersiz çağırmış annemi. Oturalım yemeğimizi yiyelim, kalkıp gidelim. Sorun çıkarma lütfen.
Rıza, beni defalarca kez öldürmeye çalışan, silah doğrultan bir kadınla aynı masaya oturmamı bekleyemezsin.
Dila, senden rica ediyorum. Ne olursa olsun o benim annem Dila.
Benden hiçbir şey olmamış gibi davranmamı bekleyemezsin. Bana yaptığı onca şeyden sonra. Rıza sana inanamıyorum, ne çabuk unuttun. Şimdi gidip onunla aynı masada yemek mi yiyeceğim? Mutluluk oyunu mu oynayacağım?
Dila, ben seni...
Rıza, o yaptıklarından şu kadarcık pişman olmamışken, bize karşı bir adım atmamışken benden onu affetmemi bekleyemezsin. Bunu isteyemezsin benden.
Bu son sözüm. Son sözüm Dila.
Bu. Son sözüm bu Rıza.
Bak Dila, annem sana bir sürü kötülük yaptı. Hepsini biliyorum. O sana her kötülük yaptığında ben her zaman senin yanında oldum. Her zaman seni korudum. Biz seninle evleneceğiz Dila. Benim karım olacaksın. Sonsuza kadar seninle beraber olacağım ve o benim annem olarak kalmaya devam edecek Dila. Benim için bir şey yap. Sen geri adım at. Ne var bunu benim için yap. Kocan için yap. Benim için bir şey yaptığını görmek istiyorum Dila.
Arabanı alabilir miyim?
Her şeyimi alabilirsin.
Efendim?
Rıza, ben Arzu. Biliyorum çok uzun zaman oldu ama yani beni unutmuş olamazsın.
Sen beni niye arıyorsun Arzu?
Benim başım büyük dertte. Rıza, ben Adana'ya senin yanına geliyorum.
Biz seninle evleneceğiz Dila. Benim karım olacaksın. Sonsuza kadar seninle beraber olacağım ve o benim annem olarak kalmaya devam edecek Dila. Benim için bir şey yap. Sen geri adım at. Benim için bir şey yaptığını görmek istiyorum Dila.
Aa, Rıza da geldi işte.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Hoş geldin abicim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz abi.
Ne haber? Sefer? Eyvallah.
Rıza Selçuk'un bize yaptığı sürprizi gördün mü?
Ya.
Dila Hanım gelmeyecek mi?
Dila.
Herkese iyi akşamlar. Cep telefonumu unutmuşum, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Melike.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş bulduk Fatma.
Herkes geldiğine göre buyurun yemeğe geçelim. Buyurun.
Geçin.
Fatmam, en büyük mutluluklarımın kaynağı, en alçak pişmanlıklarımın sebebisin sen sevdiğim.
Nasıl, beğendiniz mi yemekleri?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
İyi misin? Kötü bir şey yok değil mi?
Yok, yok bir şey.
Ne oldu canım?
İyiyim.
Bak, bunun da tadına bakmalısın, çok güzel.
Tabağımdakiler bitince alırım ben.
Dila Hanım, siz aslen buralı değilsiniz galiba. Yanılıyor muyum?
Doğru. Ben İstanbul'dayım.
Aileniz orada mı?
Evet, annem hala orada yaşıyor.
Ha, ne güzel.
Anneniz burada değil mi?
Buradaydı. Ama küçük bir iş var. Onu halletmesi gerekiyor. Yakında gelecek.
Niye? Gerilime dayanamadı mı?
Dedim ya küçük bir işi var, yakında dönecek diye.
Bundan sonra buradayım demiştin Selçuk. İnşallah fikrini değiştirmezsin.
Evet, niyetim öyle. Yani bütün vaktimi Ankara'da geçirmek zorunda değilim. Sadece oturumlara katılsam yeterli. Ayrıca burada değişik yatırımlarda bulunmayı düşünüyorum. Ben olmadığım zaman Serdar ilgilenir. Çünkü artık o Adana'da yaşayacak.
Öyle mi? Serdar, hayırlı olsun. Teşekkür ederim. İnşallah iyi olur senin için. Nasıl yatırımlar yapmayı düşünüyorsun Selçuk?
Aslında birkaç alternatif var kafamda. Hatta ben sana danışmak istiyordum bu konuda. Ya bu bölgede çalışan başarılı bir iş adamı olarak. Hatta yani belki ortak bir şeyler de yapabiliriz. Ne dersin?
Tabii, neden olmasın? Afiyet olsun.
Aklım burada değil sanki.
Hayır, iyiyim.
Gıda veya tekstil diyorsun öyle mi Selçuk? Bence ikisi de iyi.
Evet, bunlar ilk aklıma gelen şeyler. Ama aslında yani benim mesleğim olan müteahhitlikle ilgili de bir şeyler yapmayı planlıyorum. Tabii yine birlikte yapabiliriz. Belki bir alışveriş merkezi olabilir ya da bir otel olabilir. Sen ne dersin bu konuda?
Bak otel uzun zamandır benim de aklımda Selçuk. Hatta ben bir çalışma yaptırdım. Yarın sana göndereyim bak.
Çok isterim. Sağlığınıza.
Selçukcuğum sen de bilirsin. Rıza oldu mu olsa hep asi bir çocuktu. Rahmetli babasına bir karşı çıkışı vardı. Aman Allah'ım. Şimdi tek dileğim kızımın mürvetini gördükten sonra oğlumun da tıpkı babası gibi iyi bir eş, iyi bir baba olması. Tabii doğru bir kadın bulursa. <laughs> Değil mi çocuğum?
Tam
Rıza, Rıza lütfen kapatma. Rıza, yardımına ihtiyacım var.
Tam zamanında ortaya çıktın Arzu. Tam zamanında çıktın.
Rıza, Adana'dayım. Tren garında. Peşimde adamlar var.
Ya bırak Allah aşkına. Bırak. Bak eğer bunlar beni görmek için uydurduğun şeylerse işe yaramayacak Arzu. Kapat telefonu. Buldum lan seni. Çık dışarı. Çık! Çık dedim!
Rıza, bir sorun mu var?
Yok yok hayır. Hayır bir sorun yok. Eski bir arkadaşım bana ulaşmaya çalışıyor da. Telefon çekmiyor herhalde. Rahat konuşamadım.
Ha. Dila Hanım, hep iş güç konuştuk. Sizin düğün ne zaman?
Ha, biz düğün düşünmüyoruz. Ama çok yakın zamanda evlilik tarihimizi alacağız.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Rıza oğlum, bu planlardan beni haberdar edecektin herhalde değil mi? Her annenin istediği tek bir şey vardır. Çocuğunun bu en mutlu günde yanında olmak. Tıpkı benim gibi.
Rıza ne oluyor?
Özür dilerim.
Hadi. Rıza, Rıza öldürecekler beni, lütfen gel.
Neredesin?
Alo.
Neredesin?
Ben bir vagona sığındım. Lütfen çabuk gel.
Ya ne işin var senin oralarda? Kim bu adamlar? Nelere bulaştın sen?
Rıza, lütfen gel diyorum bak, öldürecekler beni. Söz veriyorum her şeyi anlatacağım. Ama şimdi lütfen gel. Rıza!
Çok iş çıkarttın bize. Seni gebertmek farz oldu. Alo. Abi yakaladım.
Vurdum. Vurdum adamı. Galiba öldürdüm.
Tamam. Garın kapısına gel, tamam mı? Ben geliyorum. Geliyorum.
Can. Can.
Selçuk, bizim kalkmamız lazım, kusura bakmazsan eğer.
Rıza ne oldu çocuğum?
İşle ilgili bir sorun çıktı. Acilen çözmem lazım.
Elbette. Sen öyle diyorsan ben geçireyim sizi.
Rızacığım ne oluyor?
Görüşürüz.
Rıza, yapabileceğim bir şey varsa
Çok sağ ol Selçuk. Teşekkür ederim.
bunu saymıyoruz. Tamam. İyi akşamlar Dila Hanım.
İyi akşamlar. Hadi canım.
Eve mi gidiyoruz?
Evet Dila, seni eve bırakacağım.
Sen ne yapacaksın?
Bir arkadaşım aradı. Yardıma ihtiyacı varmış. Onun yanına gideceğim.
Yardıma ihtiyacım var. Kimmiş bu arkadaş Rıza? Ha, neyin nesi?
Sonra anlatırım, olur mu? Sonra anlatacağım. Lütfen.
Nereye gittiğini hala söylemeyecek misin?
Dila sırası değil. Acelem var. Ne olursun.
Rıza. Rıza o silahı niye alıyorsun? Rıza ne oluyor? Bak endişeleniyorum.
Dönünce anlatacağım. Lütfen izin ver gideyim. Acelem var.
Rıza silah alıyorsun. Alelacele bir yere gidiyorsun. Ne oluyor? Şimdi anlat.
Benimle ilgili bir şey değil. Endişelenme.
Anlat, öyle git.
Lütfen kapıyı kapatır mısın?
Ne?
Kapıyı kapatır mısın? Acelem var. Güven bana. Efendim canım.
Rıza? Rıza sen neredesin? Ben senin için çok endişelendim.
Dila gelince anlatacağım. Merak etme, iyiyim.
Rıza ne oluyor? Niye açmıyorsun telefonlarımı?
Rıza, burası neresi? Size konak.
Rıza kim var orada?
Dila gelince anlatacağım dedim ya. Sen rahatına bak, uyu, beni bekleme. Ben de iyiyim, sakın merak etme, tamam mı?
Rıza kim var orada? Rıza!
Hadi canım, hadi görüşürüz.
Rıza bana cevap ver. Kim var orada? Ne?